Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlarınız olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız iyiyiz. Şükürler olsun. Sabah kalktık. <clears throat> Sevdagil gelecek. Birkaç hazırlık yapacaktım. Ortalığı dedim bir son bir kez bir süpürürüm diyordum. Maalesef elektrikler yok. Elektrikler yok. <laughs> Böyle kaldım. Elimde bir faraş, bir süpürge. İyi kötü olan yerleri toparladım, ettim. Bir hazırlık yapacağım, bir şey yapacağım. Elektrik yok. Elektrik olmadı mı her şey böyle kilitlenip kalıyor. Sezgingil'i markete gönderdim. Birkaç bir şey alsınlar diye. Ay inanmazsınız. Akşam yemek yedik. Şu sıkıntılı dişime bir şey girdi. Çıkartamadım. Sızlıyor. Müdahale de edemiyorum şu anda. Orucumda. Bayağı bir zonkluyor. Dilim oraya sürekli gidip geliyor ama bilmiyorum. Neyse Sevda evden çıktığından dedikten sonra mecburen ocağa çay koyacağım. Şimdi oruçlu olan vardır, olmayan vardır. Bilemeyiz. Biz hazırlıklarımızı yapalım. Tam anlamıyla elimiz boş olmasın. Şimdi oruç zaman diyeceksiniz ki ne ikramı olsun. Onlar şimdi şehir dışından gelmişler. Tutabilirler, tutamayabilirler. Sağlık sorunu vardır. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Biz hazırlıklarımızı eksiksiz hazırlamaya çalışıyoruz. Ama maalesef sabahtan erken kalktım. Dedim ki şunları, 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 şunları yapayım. Sabah kalktık, elektrik yok. TEDAŞ'ı arıyoruz. Saat 4'e kadar gelmeyecekmiş. Saat 11'e geliyor. Kaç saattir dönüp duruyorum, dönüp duruyorum. Yok makinemi çalıştıracağım. Makine full. Allah'tan bardağım tabağım fazladan var da onlarla idare edeceğim. Yapacak bir şeyim yok. Havada bugün bir parçalı bulutlu. Bir tuhaf. Yağmur var mı yok mu bilmiyorum vallahi. Gözüküyor mu? Gözükmüyor mu onu da bilmiyorum. Hava şöyle bir şey kapalı. Kapalı. Bir saç baş daha düzelteceğim daha. Üzerimi değiştiririm. Altımı eşofmanımı değiştireceğim. Tişörtümü yeni değiştirdim. Dün <laughs> babamın evine gittik. Ay bir tuhaf oldum. Sormayın size. Sormayın bana. Sormayın size diyorum. Sormayın bana. Bir tuhaf oldum. Hani evi boşaltıyoruz, ediyoruz. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Nazlı zaten kötüydü. Kıyamam. İşten geldiğinde bayağı bir kötüydü. Şekerim oynadı diye şekerini kontrol etti. Normalde Nazlı'nın sürekli şeker ilacı var.
Şeker ilacını, şekerini ölçtü. Abla şekerim normal dedi. Tansiyonunu falan ölçtü. O da normal. Kötüyüm abla, elim ayağımda can yok dedi. Eve gittik, birkaç işte babamın özel eşyaları vardı. Kıyafetlerini falan aldık. Yarayacak yaramayacak bir şeyler var mı diye baktık ama tam anlamıyla olmadı. Onu büyük bir ihtimal bir hafta sonu düşünüyoruz. Zaten ay başına kadar da vaktimiz var. <clears throat> Ondan dolayı da büyük bir ihtimal haftaya pazar günü olur. Haftaya pazar günü herkes gidecek. Ayrılacaklar ayrılacak. Gönderilecekler gönderilecek. Satılacaklar satılacak. Satılanlar da kalan para da babama bir hesabına para gönderilecek. Hesabına gönderilecek sattığımız malzemeler. Gerekli olan birkaç ihtiyaçlarımız, eksiklerimiz falan filan var mı? Böyle bir baktık ettik. Almak isteyen varsa alacak. Hani bir öyle bir kabaca bir şey yaptık ama dediğim gibi sadece yaptığımız şey babamın özel eşyaları ve kıyafetleriydi. Öncelik onlara odaklandık. Öbür türlü halıları zaten hemen topladık ortadan. Bakacağız işte gerekli gereksiz olan eşyaları falan yapacağız. Onu büyük ihtimal bir pazar günü yapacağız. Büyük ihtimalle pazar günü boşalır mı ev? Pazar günü boşalmasa bile bayağı bir çoğunluğu bitmiş olur. Dün akşam yani millet işten geldi, oruç açıldı bilmem ne derken zaten bir şey yapılmadı. Kız kardeşi götürdü. Ondan sonra onu diyecektim. Kız kardeşi biz hastaneye götürdük. Sormayın başımıza geleni. Dedik ki hani bir iğne yaparlar, bir serum verirler. En azından sabaha kadar kendine gelirsin falan filan. Sen niye buraya geldin ki? Senin tansiyonun düzgün, nabzın düzgün. İşte ağrın sızın da yokmuş. Senin yerin burası değil. Ya böyle bir uslup var mı? Ben anlamadım yani de. Bir iğne yazacağım dedi. Ağrım var mı dedi. Ağrım yok ama dedi halsizim. Kolumu kaldıracak, gözümü açacak halim yok dedi. Tamam dedi. Bir tane parol yazdı. Parol. Parol düşünebiliyor musunuz? Almak istiyorsan al bir tane parol yazayım demiş, göndermiş. Senin yerin burası değil. Niye geldin ki? Dinlenseydin. Ya kız işe gelip gidiyor. Zaten dinleneceği şu anda bir gün var. Ablam onlarda kaldı. Dedi en azından uyusun. Akşam falan babam kalkarsa ben ilgilenirim. Benim elim kolum bağlı o konuda. Yani oturup kalkarken yardım ediyorum ama yatarken kalkarken onu kaldıramıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani ben kendime güvenemiyorum. Yani bir kere denemeye çalıştım ama yani ben babamı hani bir şey yaparım, zarar veririm, canını acıtırım, düşürürüm diye korktum. Tabii hani düşürmemeye çalışırım ama kendimizi riske atmıyoruz. Babamı da riske atmıyoruz. Yani kendimiz derken hani babamı riske atmıyoruz. Öyle söyleyeyim ben size. Bizimkiler gelemedi.
Neyse kız kardeş kalktık, ben size dedim dedi. Bir şey yapmayacaklar, etmeyecekler. Ben de dalga geçiyorum. Dinlenseydin keşke diyorum. Ay böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Gel geçir. Sen niye hani buraya geldin ki? Senin yerin burası değil. Sen bir dahiliye git görün. Tamam, hafta sonu zaten kızın bir dahiliye gidip o anki ihtiyacını karşılayacak bir şey. Ya bir serum bağla, hani bir enerjisini toplasın ya da bir ağrı kesici yap. Hani ağrı kesici de olsa hani ağrı kes ya da bir kas gevşetici yapabilirsin ki o haliyle, ya da ne bileyim yani aklıma ne geliyorsa bilmiyorum şu anda. Belki saçmalıyorum gerçekten ama hani bir müdahale et, bir şey bağla, serum bağla, bu kız kendine gelsin. Tamam tansiyonu bir şey olmamış olabilir ama bir şey var yani. Kızın suratından belli, ayakta duracak hali yok. Neyse velhasıl kalktık, bizi eve bıraktılar. Ondan sonra eve geldik, bir kahveydi falan filan derken ondan sonra kalktık. Hani gene 1.30-2'yi bulduk yani. Ay bir şey var, alamadım şuradan. Heh. Bardaklarımı yıkamıştım, hazır bulunduruyorum orada da. Dediğim gibi oruç olmazlarsa ikramlık çay, kahve bir şeyler yapacağız illaki. Bizimkiler gelemediler. Ben bunları bir arayayım. Nereye gittiler? Kaç saattir yoklar? Ay. Ortalıkları bir toparladık ettik, yataklarımız falan filan düzenlendi. Başka? Tuvaletimi falan yıkadım ettim. Elektrik süpürgesi çektim. Fırına çalışacağım, ikramlık yapacaktım. Hiçbir şey yapamıyorum. Hani kurabiyeydi, kekti bir şeyler yapayım dedim. Yok, kaldı. Vallahi kaldı. Yani bu kadar mı olur dersiniz, aynen bu kadar olur. Vallahi kilitlendim kaldım. Şöyle bir şeylere bakmaya çalışıyorum da. Vallahi ocakta ne yapabilirim? Ocakta bir şey yapamam. Yani kaldım öyle. Neyse ben bizimkileri bir arayayım. Ne yaptılar, ne ettiler? Merhabalar. <laughs> Vallahi Sevdagil'i gönderdik. Onlar ki çok geç geldiler. Bu arada makinemi normal ayarlamıştım. Ama elektrikler yoktu. Onu unuttum. Neyse Sezgin'i aradım ya, en son aradığımda Sezgin dedi yolda geliyoruz dedi. Hatta dedi Sevdagil de dedi geliyorlarmış dedi. Sezgingil geldiler. Arkasından Sevdagil geldiler. Oturduk muhabbet, hoş sohbet derken tabii çekim bu seferlik yok. Öyle söyleyeyim size.
Oturduk, muhabbet, sohbet. Birer kahve yaptım. Sadece kahve içtiler. Normalde çay da demlemiştim. Yola çıkacakları için Bursa'ya dönecekler. Cuma günü gece geldiler. Bursa'ya gidecekleri için maalesef çok da şey olmadı. Gene fazla fazla oturdular. Fazla fazla muhabbet edildi. Yani fazla fazla derken öyle yani fazla anlamında değil. Bir kahve için gerçekten yeterliydi yani, öyle söyleyeyim size. Bir kahve için yeterliydi. Neyse, dediğim gibi oturduk, muhabbet, hoş sohbet, kahve derken sağ olsunlar tatlı getirmişler. Sevda yok ne kadar dese de dedim olmaz. Gelen şey ikram edilir. Hemen ondan falan çıkarttım. Yediler yemediler derken bir tanışma merasimimiz oldu. Tanıştık. <laughs> Memnun olduk. Öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi o arada uyuduk. Daha doğrusu ben uyumuşum. Üşüdüm. Baya baya bir üşüdüm. Niye oldu anlamadım. Elektrik de yok. Sobayı da açamadık. Gözünü seveyim sobanın. Ama maalesef işte soba da açamadık. Dediğim gibi hemen Sezgin bir battaniye getirdi geldi. Onunla uyumuş kalmışım. Ay hem iş yapıp hem de sizle de konuşamıyorum. Bir tane deterjan alayım. Ama sonra çalıştıracağım. Dediğim gibi uyumuş kalmışım. Az önce Sezgin aradı. Ay pardon, Sezgin aradı değil. Sezgin kaldırdı beni. Sezgin iftara gidecekti ya bugün. İftara gideceği için o da uyumuş kalmış. İnternet yok ya, elektrik de yok. Ege de uyumuş kalmış.
Kahve fincanlarım yetmedi. Makineye sığmadı. Onları da elimde yıkayacağım. Hatta Sevda geleceğim dedi. Hani gelebilirim belki yenge dedi. Onlar yola çıkmadan önce Markantalya'ya uğrayacaklardı. Markantalya'da birkaç eksikleri var. Onları alacaklarmış. Ondan sonra yola çıkacaklardı. Kendi arabalarıyla gelmişler. Hatta iftara falan gel dedik ama gel hani beraber yiyelim Sevda'ya. O dedi ki bilmiyorum yenge dedi. Şimdi yarın kızlar da okula gidecek dedi. Evde de birkaç iş var dedi. Çamaşır falan filan derken dedi. Hafta sonu olunca da dedi böyle olunca dedi böyle kaldı dedi. Duruma göre dedi haberleşiriz dedi. Ama dedi iftara gelmem. Arkada bardaklar var Gülizar desenize. İşte unuttum bir anda. Neyse dediğim gibi şimdi ne yaparız? <laughs> Makine işte tam diyoruz oldu diyoruz. Neyse cezveyi de elimizde yıkarız, sıkıntı değil. Bunu koyabilir miyim? Bunu koyabilir miyim? Birini çıkarıp birini koyarsın desenize. Full, bayağı bir fullendi. Ege'nin Mercedes bardağını da <laughs> yıkayayım elimde, en güzeli.
Bulaşıklar yağlı olmayınca yıkaması rahat oluyor. Şimdi diyorsunuz ki, ha diyorsunuz değil, benim iç sesim diyor. Benim iç sesim bana diyor. Gülizar akşama ne yapacaksın? Bilmiyorum. İç sesime söylüyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. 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 Oh. Bana kalsa ben aperatifim. Her şey pratik. Hiç öyle aman aman bir şeylerle. Ay, çok aşağıda kalmışsınız, kusura bakmayın. Bilmiyorum ne yaparım ne ederim. Sevda gelir mi gelmez mi? Birazdan onu da ararım. Hatta o dedi gelecek olursam yenge dedi ben ararım seni dedi. Bakalım o gelirse kapanışımızı onunla yaparız. O gelmezse kapanış yine bendesiniz. Dedim ya biraz uyudum, iyi geldi. Gece uyanmaları bana göre değil. Gece uyumamaları da, yani uyanmaları, uyumamaları bana göre değil. Hatta bir ara 3.30'da kalktım. Kalk yap sahurunu değil mi? Yok. Yattım. Ondan sonra bir saat sonra kalk kalkabilirsen Gülizar. Ama mecbur kalktım. Kalktım en azından hani bir bardak su içeyim falan. Gene de bir şeyler yedim. Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Ege'yi kaldırsam çok iyi olur. Ege'yi de kaldırayım. Ondan sonra bakayım bir. Yani yaptık ettik zaten. İftar saati gelir herhalde. Neyse, Sevda gelirse birlikte kapatmak dileğiyle, gelmezse ben de kapatmak bir dileğiyle tekrar görüşürüz. Merhabalar. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hop. Şöyle yapalım. Telefonumuz kaymasın. Akşam oldu. Bu tabi yatsı ezanı. Orucumuzu açtık. Orucumuzu bozduk değil. Havva abla. <laughs> Ya bir anda işte orucumuzu bozduk mozduk falan yapıyoruz ama dediğim gibi doğru. Orucumuzu açtık. Orucumuzu bozmadık. Öyle söyleyelim. Orucumuzu açtık Allah'ın izniyle. Allah kabul etsin. Bütün herkesin, oruç tutanların oruçlarını ve dualarını kabul etsin. Bugün onu şey yap bunu yap derken eller bir de şeyden, bir de yağmur yağdı düşünün. Yağmur yağdı. Biraz yağdı, öyle çok yağmadı, bir anda geldi geçti. Sonradan hava açtı. Ne yapıyoruz? Dedim ya krem. Saat 8.30. Sevda gelmeyecek. Daha doğrusu yani şey yapmadı. Gelseydi bu saate gelirdi. Bu mavi. Kuzum benim. Uyuyor. Ponçikim. Bu da Z. Z de burada uyuyor. Sessiz sakin uyuyorlar. Ay ışık da söndü pardon. Işık da söndü pardon. Işığı söndü yanlışlıkla. Ege de banyoya girecek. Biraz sobayı yaktık. Dedim ya ben bugün üşüdüm. Üşüdüm. Elektrik gelince demiştim. Sobayı yaktık. Gerçekten üşüdüm ben. Niye oldu bilmiyorum. Artık orucun verdiği şeyle bilmiyorum. Şu mutfağın penceresini de, camını da, kapısını da neyse kapatalım. Bir kahve yapalım. Kahveyi hak ettik. Ege duşa girdi dediğim gibi. Uzun bir aradan sonra <laughs> 12 günden sonra, hatta 12 günden 15-16 günü geçti yani. Bir iki haftayı geçti okula gitmeyeli. Uzun bir aradan sonra artık okul yolu gözüktü Ege'ye. Öyle söyleyelim. Tabii kahvenin nesi güzel? Duble olanı güzel. <laughs> Duble bardak. Kahve yapacağız. Su alalım. İçim yanıyor. İçim yanıyor.
Ege'ye baklava çıkarayım yesin. Bir de kurutulmuş çilek. Ne bu? Bitterli. Bitterli. Orucumu açtıktan sonra bir tane atacağım demiştim ama unuttum. Bir tane deneyeceğim sizle birlikte. İki tane bir şey kalmış. Bu çatala gerek yok ya. Baklava nasıl yenir? Elle yenir. Değil mi? O çok şerbetlidir ama bir tanesini yiyip bir tanesini de Ege yesin. İkisini bana ayırmış Ege ama. Kalp Gülbaşoğulları. Allah Allah. Oo. Bursa'dan gelmiş. Ben de diyorum ki hiç böyle bir şey Antalya'da Gülbaşoğulları diye yer bilmiyordum. İşte bir tane var ama ters dönmesin. Şurada. Görebiliyor musunuz? Bursa yazıyor. Nilüfer. Bursa'dan gelmiş. Özlüce. Ama Kültür'de de şubeleri varmış. Oradan mı aldılar acaba ama yer olarak Nilüfer Bursa diyor. Şube. Acaba oradan mı aldılar, buradan mı aldılar bilmedim ama neyse. Oradan gelseydi gelmediyse de. Başka şubemiz yoktur demiş. O zaman bir tane Bursa'da Özlüce'de ya da şube Beşevler demiş. Bilemedim. Neyse. Oradan da buradan da fark etmiyor. Tatlının üstüne su içilmez ama Şekerimi gidermesi için içmek zorundayım. O bir tanesi fazla gelecek. Kahvem oldu bu arada. Sezgin yarın geceye başlayacak. Eğer olursa da eğer anlaşırlarsa da oruç tutanlarla birlikte şey yapacaklar. Sahuru zaten ister istemez iş yerinde yapacaklar. Olursa yarından sonra iftarı evde yapıp sahuru orada yapacaklar eğer anlaşırlarsa. Bir de olursa da gece servisçiliğini Sezgin'e vereceklermiş ama bilmiyorum artık ne yapacaklar ne yapacaklarmış. Sezgin toparlayarak gidecekmiş. Öyle söyledi. Bilmiyorum bakalım, tam net bir şey yok. Ama iftarı burada mı yaparlar artık orada mı yaparlar bilmiyorum. Yarın iftarda Sezgin gene yok. <laughs> Ramazan'da zor. Ramazan'da gerçekten çok denk gelmiyor. Ha, oranın köpüğü düşmüş diyorlar. Onu yapıştırmak lazım. Şimdi gözüme çarptı. Neyse. Ay çok şiştim. Yedim. Bir şey de yemedim ama gene de şey yaptım. Şu şekerden bir tanesini deneyeceğim. Çilek, kurutulmuş çilekli bitter çikolatalı. Değişik bir tat. Bu neyindi? Patiswiss. Strawberry. İngilizcem de yok. Güzel bir şey ama. Dondurularak kurutulmuş çilek. %88 bitter çikolatası varmış. Şöyle paketini göstermek için şey yaptım şöyle size. Tabii ister istemez şey olmuş. Ama güzel. Geçen Duducu'nun yanında şey, o farklıydı. Böyle dilimlenmiş elmalar vardı. Dilim dilim. Üzerleri gene bitter çikolata kaplıydı. Bu tamamen çikolata kaplı.
Güzel mi? Güzel. Ne yapıyoruz? Artık sevdasız bir kapanış yapıyoruz. Benlesiniz maalesef. Öyle söyleyeyim size. Bugünlük bu kadar diyoruz. Sürçülisan ettiyse affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.